Dostlar, Barbaros sunucusundan ikinci videoya hepiniz hoş geldiniz. İlk videoda gördüğünüz gibi güzel bir kar elde etmiştik. E tabi bunun içinde şans var. Şans faktörünü kesinlikle reddetmiyorum ama hangi iteme artı basılır, hangisine basılmaz ya da hangisine parşömenle basılır, bu değişiklik gösteriyor. Ben böyle düşünüyorum. Gördüğünüz gibi burada kırk won bir para var. seksen M kadar eksik. Bunu kırk won düşünebiliriz. Şimdi pazara gideceğim. Bir on paket ay ışığı alacağım. Bunu beraber açacağız. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir hiçbir şey yok. Büyülü bakıra kadar her şey şu anda depoda ya da elimde hiç yok. Bu on taneyi bir açalım. Bakalım on tane ay ışığından ne elde edeceğiz. Ondan sonra tekrardan bir titan basmak istiyorum. Hem paraya ihtiyacımız var hem de daha güzel bir şekilde bu çözünürlükte videoyu çekip aynı zamanda da ilk videonun haklı olduğunu, gerçekliğini de ortaya çıkartmak istiyorum. Bu itemden zarar edilmez. Kesinlikle zarar etmeyiz. Belki yine kırk won kar edemeyiz. Belki elli won kar edersin. Belki otuz won. Ya belki on won kar edersin ama şöyle bir durum var. Yarım saat içinde Jotun'a girip de Nemer'e girip de elli M kasana kadar böyle bir ticaret yap. Bana sorarsan daha iyi. Hem de binlerce wonlukta yatırım yapmak durumunda da değilsin diye düşünüyorum. Şimdi pazara gidelim. Bir bakalım piyasalar ne durumda. Hep beraber satın alalım. Siz kendiniz de görmüş olun. Bayağı güzel fiyatlar değişmiş. Yapılacak bir şey yok. iki won'a kadar alıyorduk. Buradan artı dört won bir maliyet çıkmış oldu bize. Evet, ayıcıklarını görüldüğü gibi böyle satın aldık. on paket aldık. Şimdi bunları böyle bu şekilde açacağım. Bakalım en sonunda on paketten ne kadar özellikle de zen elde edeceğiz. Yine bir maliyet tablosu yapacağız. Ben bunları bir açayım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi on paket ay ışığını açtım. Yani şu deneyim çıktığı kadar da keşke parşömen çıksaydı da daha fazla artı basabilseydim. Şimdi şöyle bir kabaca hesap yaptığımız zaman yüz beş tane kutsama bir won değerinde. doksan dokuz tane büyülü bakırı çıkmasına sevinsem mi üzülsem mi bilmedim. Bazen aşağıya doğru düşüyor. O insanın sinirlerini yıpratıyor gerçekten. E, fena değil diyelim. Bunun benim için bir değeri yok. Binlerce var elimde. Oyunun içinde de isteyen, ihtiyacı olan varsa kutsamayı ve taş sanatını yani hiçbir ücret almadan atabilirim. Sınırsız. yüz iki tane parşömen. Normalde on, on iki, on üç tane bekliyordum. Yani yüz otuz, en kötü yüz on üzerinde, yüz on beş üzerinde bekliyordum. E, yüz iki tane geldi. E, yapılacak bir şey yok. Bunun maliyetini hesaplayacağız. E, yüz dört tane de zen. Yani şu an baktığınız zaman şuraya on won diyebiliriz. bir won da böyle sayarsan on bir won. Bu ikisinden on bir wonluk bir gelir elde ettik. Harcamış olduğumuz yirmi dört wondu zaten.
Yani baktığınız zaman parşömenler bize on üç won'a mal oldu. Bir önceki videoda parşömenlerin tanesi dokuz M'e, yani sekiz buçuk dokuz M arasına denk gelmişti. Şu anda on üç M'e denk geliyor. Yani yüzde elli hemen hemen daha fazla olmuş oldu. Burada şöyle bir durum da söz konusu. Aslında ışıklarını orada iki won civarında da satın almıştık diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. iki won'dan almakla iki kırktan almanın arasındaki fark da aynı fiyattan almış olsaydık bir yüz elli tane daha satın alacaktık. Öyle de bir durum söz konusu. İçinden çıkan kritikler tam olarak bu kadar. Yani dört yüz elli, bu beş yüz altmış ejderha kutsaması. İlk defa bunun fazla çıktığını gördüm bundan. Allah Allah, ne kadar ilginç. Aynı zamanda üç pakete yakın. E tabi yani bu tam sayılır. Delici. E bu da iki buçuk pakete yakın kritik. Bu şekilde. Bakalım bizim için önemli olan artı basmalar. Şimdi elimde biraz malzeme var. Onları bir getireyim. Bakalım onlar ne durumda. Ona göre ek ilave yapacağız. Evet beyler, yeni bir günden herkese merhaba. Dün gece yarısı ay ışıklarını açmıştık. Şimdi elimdeki malzemeleri de aldım. Ayrıca şöyle de bir durum söz konusu. Toplam kırk wonumuz vardı. Şu anda elimizde sekiz won var diyebiliriz. Bu altmış dört M'i de artı basmalara sayarız. Ya toplamda otuz iki won buradan eksildi. Fakat ben kayıt dışında gece yatmadan önce bir yedi wonluk item satın almıştım. Şimdi şöyle beş tane titan kalkana üç won para verdik. Çünkü şu anda pazarda yedi efsunlu yok. üç won'dan da yok. Kutsamalar, bunların tümüne şöyle baktığınız zaman bin küsürden fazla, bin yüz küsürden fazla on buçuk won harcadık. Sandıktan çıkan, Ayşe sandığından çıkanları da savaş kağıdına çevirdik. İnciler toplamda iki won tuttu. Sargı bezlerine altı buçuk won verdik. Bunlar zamlanmışlar. Buz balinalara üç buçuk won verdik. Bunlar da aynı şekilde zamlanmışlar. Lanet kitapları saldırgan kaplan dişlerine ve bu savaş kağıdını da dönüştürmeye toplamda elli M sayabiliriz. Bunlar da çünkü baktığınız zaman iki yüz K'ya dönüşüyorlar. Örümcek bacakları yine beş won. Bu şekilde bunların tümünü topladığınız zaman otuz bir wonluk bir gider var. Ama dediğim gibi yedi won'unu ben burayı sonradan aldığım için buranın içinden otuz bir won'dan yedi won'u düşünce yirmi dört wonluk benim elimde malzeme vardı. Bunlardan da zen fasulyeleri vardı dün sandıktan çıkarttığımız. on won'da onları düştüğümüz zaman on dört wonluk bir gider olmuş oluyor. E, otuz iki won'u da harcadık saydık. Böylelikle kırk altı wonluk bir maliyet. Yani şurada tümüyle bunlar dahil kırk altı won bir maliyeti söz konusu bize. Şimdi bunların içinden tabi ne yaparız, ne kadar artı basabiliriz bilmiyorum ama umarım güzel bir basım olur. Şu anda pazarda en uygun beş efsunlular on dokuz won. on sekiz buçuğa kurduğumuz takdirde hepsi gider. Bakalım nasıl bir basım olacak, ben de merak ediyorum. Kar zarar ilişkisini yine en sonda tablo şeklinde ben yazarım. Dostlar şimdi ben bunların hepsini artı yedi yaptım. Şu biraz zorladığı için elimizdeki o yüz küsürlü kutsama bitti. Şundan da iki tane harcadık. Yani bu kadar bir maliyet olmuş oldu bize. Bunları beraber bir sekize atalım. Normalde tümünü artı yedi yapıp beraber denemiyorum. Çünkü En azından bir iki tanesini dokuz yapalım. Malzemeyi bölmüş olmayalım ki. Maliyet çıksın mantığı. Bakalım bunların içinden bir tanesi sekiz alabilirsek yine dokuza beraber deneriz. Hadi ya. Hiçbir tane alamadık. Nasıl oldu bu iş? Olsun, yapacak bir şey yok. Ben bunları o zaman sekiz yapmaya çalışayım. Tümünü değil. En az bir ya da iki tane yapabilirsem yine bir kayda girerim. Şimdi yine işlerinden bir tanesini sekiz yaptım. Uğurlu alanıma geldim. Ben Soğan Dağı'nda artı basmayı severim. Denedim. Hiçbirinde geçmedi. Böyle durumlar olabiliyor. Çok normal. Sonuçta oynadığımız oyunu dinamiklerini biliyoruz. Bu yüzden ne yapıyorum? Bugünlük bu kadar. Yarın devam edeceğim. Sinir ol. Yapacak hiçbir şey yok. Hele şükür biz sekiz yapabildik. Böyle bir dokuza denemek istiyorum ama artık yani Allah razı olsun ne diyeyim. Malzemelerin yarısını bitirdik. Ancak bir tane titan alabildik. Bir önceki videodaki gibi bir sonraki hemen dokuz olursa, tekte dokuz olursa belki öyle bir toparlanma söz konusu olur ama yine bir on dokuzunu en azından aldık. E hiç yoktan iyidir, ne diyeyim şimdi. Şimdi ikincisini de artı sekiz yaptık. Şöyle beraber bir dokuza deneyelim. Yani bugüne göre çok bir ümidim yok ama aynen öyle. Ya da olur mu bir daha? Yok. altıya yok. Çok güzel. Ya böyle yuvarlanıp gidiyoruz diyor yani insanlar ara sıra. Gerçekten bu itemler de bugün böyle oldular. Yuvarlanıp gidiyorlar. Bir aşağı bir yukarı. Şimdi tekrar altıya. Evet, çok güzel. E bu şekilde devam edelim. Şimdi bir tanesini daha sekiz yaptık. Zar zor. Yani gerçekten zar zor. Bilmiyorum ne yapar. Of be. Yani bir rahatladım. Şu ikisinden on sekiz won'u aldık. Şey <laughs> otuz sekiz won'u aldık. Yani hala kârda değiliz ve gördüğünüz gibi malzemeler oldukça tükendi. Şu lanet kitabı ve örümcek bacakları. Zaten buradan anladığınız gibi örümcek bacakları bayağı bir eksildi. Beyaz inci de bir yüz tane eksilmiş. Yani artı yedi elli defa deneyebilmişiz. Bu elli defanın on beşinde falan bir arka arkaya yakmıştı zaten. Onun dışında buradan mesela sekize deneme oranını da anlayabilirsiniz. Yaklaşık olarak buradan da bir yüz tane eksilmiş. İkili de yani kabataslak böyle örümcek bacakları eksildi. E, tabii şöyle bir şey yapacağız. Bunlar bana yetmeyecek ama elimde parşömenim olduğu sürece hem malzemelerimi hem kutsamalarımı tedarik edeceğim. Parşömen bitene kadar şansımı denemeye devam edeceğim. Onların da tabii ki de ne kadar maliyet olduğunu e, üzerine ekleyeceğiz, söyleyeceğiz size. Çok ilginç bir oyun. Bunu hepimiz biliyoruz. Az önce yediye basmıştık. Şimdi aynı kutsamayla birden ikiye basarken sıfıra düştü. Ne yazık ki kutsamalar bitti. Ee, bir de göstereyim. Az önce sinirlenip oyundan çıkmıştım. Sonra tekrar girdim. Ee, şuradan bir tane titan kalkanım satılmış. Ben buraya oldukça titan doldurmaya çalışıyorum. Burada da normal eşyalarımız var.
E, yirmi üç wonluk, daha doğrusu yirmi iki wonluk bir tane titanım satıldı. Tıpkı bunun gibi yedi efsunlu bir wonda farklı item satılmış. Bu şimdi parayla tabii gideceğiz pazardan bir kutsamaların fiyatlarına bakacağım. Aynı zamanda örümcek bacakları da lazım olacaktır diye düşünüyorum. Ondan da satın alacağım. Şimdi çarşıya geldim. Şöyle iki won'dan bayağı bir kutsama var pazarda. Önce şu dosttan bir tane alalım. Tanımıyorum ama dokuzlu kurduysa demek ki bu adamların da ihtiyacı var. Onlardan aldık. Burayı bir wonluk sayabiliriz zaten. Şöyle iki, üç. Şu şekilde bir altı yüz tane aldık. Yani her birine iki yüz tane, hatta şuradan da var. E, yeterli olur diye düşünüyorum. Örümcek bacakları yine aynı fiyat seksen M'den. Şöyle satın alıyorum. E, iki tane de bundan satın aldım. Ben yeterli olacağını düşünüyorum. Başka satın almam gereken herhangi bir şey yok. E, bunları ilave yaptık. E, kırk altı won. Bizim bu zamana kadarki giderlerimiz kırk altı wondu. Bunların üçünü altı won verdik. Böyle de bir won verdik. yedi. bir buçuk won da diğer türlü verdik. Yani sekiz buçuk wonluk bir ekleme oldu. Öyle de baktığınız zaman buna kabatarsak elli beş wonluk bir gider olmuş oldu diyebiliriz aslında bakarsanız. Şimdi ben bunlarla yarın devam edeceğim. Yine artı sekiz yapabilirsem yine bir kayda gireceğim. Elimdeki parşömen sayısı eğer ki şanslı olursak yeter diye düşünüyorum. Bakalım, ben de merak ediyorum. Bunları sizlerle beraber pazara koyalım. Şöyle on sekiz doksandan koyacağım. Daha hızlı gider diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde itemleri pazara koydum. Biz iki tanesini burada ekledik. Bir tanesi benim yine önceden basmış olduğum bir itemdi. Para hızlı dönsün diye bazen böyle yapabiliyorum. Bunun da sebebi şu. bir won'a sebep, iki won'a sebep. Bazen çok güzel fırsatları kaçırabiliyorum. Elimde otuz tane kalkan olduğundan dolayı belki de daha fazla var. Bunların bazılarını uygun fiyattan satıyorum. Çünkü o fırsatları kaçırmamam gerekebiliyor. Güzel fırsatlar olunca insan bu sefer keşke uyguna kursaydım diye düşünmüyor değil. Şimdilik ben çıkayım. Evet, şimdi yine aldığımız kutsamalarla bir tanesini artı sekiz yaptık. Bunu şöyle bir dokuza deneyelim. Ah ya, bu geçseydi gerçekten çok güzel olacaktı. sekize bir daha çıkartmayı denedik, olmadı. yedi yapalım. Yine olmadı. Şimdi tekrardan bunu yine sekiz yaptık. Bir dokuza deneyelim. Eğer bu geçerse gerçekten güzel olacak. İşte şimdi ne derler? İşte şimdi bir şeyler tersine dönüyor derlerdi ya, o sözü unuttum. Yani bakıldığı zaman yüz taneden kırk tane kaldı. Biz yaklaşık yirmi taneyle üçünü bastık. Diğer kırkı heba oldu ama ortalamaya baktığın zaman her birine yirmi tane ayırınca beş taneden üçü geçmiş oldu.
Şu anda işleri biraz yoluna soktuk. Tabi ekstra masraflarımız oldu mu? Oldu. E tabi ekstra maliyetlerimiz oldu mu? Oldu. Onları da hesaplamıştık. Üstüne ekleyeceğiz. Ben dışarıya çıkıp geldim. Ara verdiğimde şu anda olumlu bir sonuç almış olduk. Şu şekilde bunları da birazcık zorlayayım. Bakalım bunlarla ilgili ne yapacağız? Yani parşömenimiz aslında çok büyük şanssızlık olmasa yeterli. Ama keşke bu altmış taneyle bunu yapabilmiş olsaydık. Ben artar üzerine bir de farklı kalkanlar da basabilirim diye hesap ediyordum ama olmadı. Ben devam edeyim. E, on defa artı yediden sekize bastım. Parşömenler zaten burada belli. on tane eksildi. Şimdi on birinci kez basıyorum. Yine yaktı. Yani yedi oluyor ama sekize geçiremiyoruz. Hadi beraber bir daha basalım. Çok yordun. Yapma ya. Bir daha sekiz olmaz ki bu şimdi. İşte bu bir kırılma anıydı. Şimdi şöyle tekrardan sekiz yaptım. Zar zor. Bayağı bir yordu. Yani parşömeni harcıyor. Yormasından ziyade parşömeni mi eksiliyor? Yani sekiz olur mu bilmiyorum. Olmadı. Bir daha geçebilir mi? Geçer. Yani geçiyor ama en azından bari dokuz olsaydı e, şurada harcadığımız parşömene değmiş olacaktı. Şöyle biraz beraber atalım istiyorum. Siz de görün. Hani nasıl böyle gidiyor geliyor. Kar ve zarar ortaktır. Yani bu işe her girdiğinizde zaten kar edemezsiniz. Ama şöyle de bir durum söz konusu. Ben bu zamana kadar hep bu itemden kar ettim. Hem de birkaç katı kadar kazandım. Yani ilk defa mı zarar etmiş olacağım bilmiyorum. Gerçi zararlık bir durum söz konusu mu? O da bir tartışılır. Çünkü şu anda biz kırk altı wonluk bir maliyet harcamıştık. kırk altı wonluk bir maliyete girmiştik daha doğrusu. Üzerine de bir yanlış hatırlamıyorsam sekiz buçuk won ekleyince yani elli beş wondu. E, üç tane kalkanı zaten biz elli beş wonun üzerinde satacağız. E, maliyeti çoktan çıkmış oluyor. Hatta elimizde ne kaldı arkada bilmiyorum. Onlar da ekstra kasamızda sonuçta. Aslına bakacak olursanız şu an hiç zarar yok. Ama yani biz ekstra bir kar olmasını istiyoruz tabii ki de. Ama olmuyor. Zaten şu an savaş kağıdı olmadığı için de şurada yuvarlanmalar yaşanırsa insanı o da yoruyor. Yani basıyorsun tekrardan düşüyor falan. Tamam, yapacak bir şey yok. Ben bunları bir sekiz yapmaya çalışayım. Şimdi artı altıda kaldı. Beyaz incilere baktım. En uygunları bu şekilde. Açıkçası biraz da kutsamamız olduğu için yine deneriz. Ee, biz bunları satın alalım. Elimizde artık kalanları yine maliyetten düşmüş oluruz. Bu sefer adil bir şekilde hesap yapmış sayılırız. Bakayım sargı bezi hani yeterli. Orada bir otuz beş defa denemeye yetecek kadar var. Şu an ekstra almaya gerek yok. Basalım bir yediye. Belki yediye geçer. Oradan da sekize dokuza beraber atarız dedim ama olmadı. Kutsamamız ne yazık ki bitti. Aynı zamanda şöyle malzemelerimizde de örümcek bacaklarında ve pahalı olanlara baktığınız zaman işte sargı bezi, buzu balina, beyaz incire dahil e, elimizde var. Bundan dolayı ben bir iki yüzü daha kutsama kağıdı alacağım. Hatta hazır iki won'dan varken şunu da alalım. Elimizde bulunsun. Bunu da arkadaşa destek amaçlı aldım. Şu anda zaten bu zamana kadar artısını basmış olduğumuz itemler şunlar dahil hepsini karşılıyor. Yalnızca şu ekstra dört on verdiğimiz kutsamalar tabii karşılanmıyorlar. E, bunları da buradan bir tane dokuz alırsak artık kar elde etmiş olarak videoyu kapatmaya çalışacağım. E, tabii bilmiyorum sonuç ne olacak ama bu basımda bir öncekine göre ne yazık ki şanslı değildik. Şöyle de bir durum söz konusu. Bu zamana kadar ellinin üzerinde Titan kalkanı basmış oldum. Kaydın dışında da ben tabi ara ara bastım. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Geçenlerde bu bir önceki video ile bu videonun arasındaki günlerden birisinde altı tane Titan kalkanı bastım. yirmi beş wonluk bir maliyet ortaya çıktı gerçekten. Titanları da üzerine eklediğiniz zaman otuz beş won'u buluyordu. Yani altı tane Titan da yedi efsunlu yirmi iki won'dan gittiğine göre doksan wonluk bir kar vardı. Bunda öyle olmadı. Yani burada şimdi ben her seferinde gidip de kar ettiğim videoyu paylaşmak gibi bir davranışta bulunmayacağım. Bazen kar elde edebilirsin, bazen edemeyebilirsin. İnsanları kandırmak çok doğru bir davranış değil. Bakalım işin sonunda ne yapacağız? Hep beraber görürüz. Şimdi şu şekilde yine bir tanesini sekiz yaptık. Tekrardan bir dokuza deneyelim. Çok şükür bunu da geçirmiş olduk. Sevindim. Bu arada altı yedi eklemeye şöyle bir kalkan bırakmıştım. on iki zeka, on beş blok ve sersemlikli. Bunun yine bir tane kardeşi var. O da yine sersemlik, on blok, yirmi şeytan, on iki çeviklik diye hatırlıyorum. Yanlış da olabilir ama. Bunların ikisini bir arkadaştan artı sekiz olarak satın aldım. Ama merak etmeyin, onlar da sıfırdan dokuza basıldı sayılır. Çünkü gerçekten ikisi de zorladılar. Çok güzel efsunları var bence. Hem de sersemlikle aurasına da olmasına gerek yok alan kişinin. Bunları da pazara güzel bir fiyata koyacağız. altı yedi ekledim. Güzel bir şey gelmedi. Dostlar tekrardan geldim. Şimdi kalkan artı üçte kaldı. Aynı zamanda elimde örümcek bacakları ve işte sargı bezleri, bu tür malzemeler azaldı. Ondan dolayı da basmaya ne yazık ki devam edemiyorum. Yeniden de satın almak istemedim açıkçası. Şimdi hesap kitapta şöyle bir durum söz konusu. kırk altı won demiştik ilk başta. İlaveler yapmıştık. Öyle de elli altı won'a tekabül etmişti. Sonrasında bu beyaz incileri aldık. Yani bunlardan da aslında baktığınız zaman hemen hemen <laughs> yarısından çoğunu kullanmamışız. bir yetmiş beş vermiştik bunlara da. elli sekiz öyle diyordum. Ben iki won'a sonradan yine bir kutsama aldım. Onu da saymayalım çünkü bunu satabiliriz. Para ediyor. Burada bunun dışında çok para eden bir şey kalmadı. Ondan dolayı da bizim giderimiz elli sekiz won olarak ben kabul ediyorum. dört tane kalkan basabildik. Aynı zamanda şunun da tabii elli emlik bir değeri var. Hani o ufak şeyleri saymayalım. yetmiş altı won'a biz diğer dört tane kalkanı sattığımızdan dolayı elli sekiz won'dan da çıkarttığınız zaman on sekiz won'luk bir karımız var. Yani üç tanesini harcamış olduk. Bir tanesi yanımıza kalmış oldu. E, diğerine göre çok mu iyi? Tabii ki de hayır. Ama baktığınız zaman bu yapmış olduğum işlemlere birkaç saat boşluğunuz varsa o aralıkta yapabilirsiniz. Ve on sekiz won da bence gayet güzel. Gidip katta ay ışığında milletle uğraşmak yerine kendiniz bir başınıza kafanıza göre bu şekilde paranızı da kazanabilirsiniz. Bu videoda çözünürlüğü düzelttim. Aynı zamanda konuşma aralıklarına da boşlukları bırakmadım. Böylelikle siz daha güzel bir şekilde dinleyebilin. Sıkılmadan daha hızlı bir şekilde videonun akıcı olmasını sağlamaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, lütfen bu konuda beni yalnız bırakmayın. E, güzel yorumlarınız olursa ben de motive olurum. Daha farklı şeyler de yapmaya devam edeceğim. Takipte kalın.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın. Duygular alamam. Adam